Arkadaşlar merhaba. Bugün ben, bugün iki nokta altı ile iki nokta altı nerede? Benim sevdiğim deste. Aha orada. iki nokta altı ile şey yapacağız. Kupa kasacağız. on bir seviye yaptık hadi. Buzruğuna bakalım. Buzruğunu yükseltebiliyoruz. Yükseltsem mi? Hadi bunları da yükselteyim ben. Seviyeler bayağı iyi oldu arkadaşlar. Hepsi on bir şu an. Hadi başlayalım o zaman. Şuraya ne gelmiş? Ha. Şunların hepsini alsak sıkıntı değil zaten. Golem. Hadi başlayalım. Arkadaşlar altmış aboneyi geçmişiz. Size çok teşekkür ederim. Bol şans. Biniciyle başlayalım. Mini Pekka mı? Oh, <gasps> ne oldu? Mızrığını boşalttı. Ağlıyor. Oha ama. Ona alev topu. Şöyle sağdan minici. Sol mu artık sağ mı bilmiyorum. Abi bunlar niye böyle ya? Boş yere bastı. Büyük büyüsü varsa bu taraftan basacağım. Bu sayede büyük büyü atamaz. dokuz seviye buzruğum ne ya? Domuz biniciye vursun. Alev topu. Aha. Aha. Ah be.
Buz golemine gerek var sanki. Aynen. Şöyle silahşör. Alev topunu basarım, umurumda değil. Tomruk. Silahşör koruyalım. Şöyle buz golemi son anda koruduk. Güçlendirdi ama hiçbir işe yaramadı. On, ona basarım. Aha! Oy! <laughs> Çok iyi. Alev topu da bitiyor. Aa, yanlışlıkla bastım. Ne oldu ya? İki yıl kaç? Ne gelecek? Üç yıldız. Bomba kulesi. Kötü. Üç yıldız. Altın geldi. Tam altın lazım olur ya. Bol şans. İskeletle başlayalım. Başlamadı mı? Sağdan domuz bineceğim. Boş yere bastı özelliği. Slasher. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Anana. Çok iyi. iki nokta altı harbi diyorum. Mük. iki nokta altı iyi, çok seviyorum. Benim ana destem buydu zaten. Yani hep bu desteği yapmak istiyordum. Abim diyordu, sen bu desteği bayağı iyi oynarsın. Sen bu, bunu oyna falan diyordu.
Tanklayalım onları. Ona buz golemi. Vurmayacakmış ki zaten. Ah ya. Aha, kuleye yapıştı. Evrimli iskelet kuleye yapıştı. Ağladı hemen. Vursun ya onlar. O bir iskelet tanklayalım. Tanklayamadık. Evrimli iskelet var. Hadi. Bam. Yes. İki kule aldık. Beş yıldız. Aa, şampiyon çıkma ihtimali vardı. Şaka gibi şampiyon çıkmadı ya. Ya boss haydut istiyordum ben. Yazık oldu. Kaç seviye olur ki bu? on iki seviye oldu. Bunu da yükseltelim şunlara. Tamam. Kaç oldu? O seviye atladık. Hadi şampiyon gelir mi? Altın, taş, minyon sürüsü çöp, bombacı fena değil. Felaket kulesi sevmiyorum. Okçular güzel. Top kullanıyorum. Serseriler çöp. Alev topu iyi. İskelet ordusu çık çıkmayacak. Çıkıyor. Hadi şampiyon çıksın. Hayır. Güzel. Hadi mega şövalye. Kıvılcım. Ben sevmiyorum. Kıvılcım oynamıyorum ama. Yazık oldu ya. Ben Prenses Kulesi çıksaydı Kıvılcım yerine daha iyiydi. Bol şans.
O vurmadı. Benim kulem on iki seviye ya. Keşke bir şey atmasa. Adam başlamadı. Aha. İksiri bayağı az. Niye biliyor musunuz? Çünkü çok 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 sonra iksirini harcadı. Yani iksirini ziyan etti gibi bir şey. Gerek yoktu. Kuleye vurmasın diye domuz binici attım. Vurdu bir tane. Onu alır mısın? Kule görmüyor. on iki seviye çünkü. Tamam. Lan hayır. Videoda yapmayayım bari bunu ya. Top. Artı buzruğu yeter zaten. Gerek yok Tübelhan'la. Keşke bassaydım. Silahşör. Top. Buz golemi. Vurmaz değil mi? Vurmasın. Vurmadı, güzel. Kötü hasar yedik. Bas. Domuz binici. Tomruk. Bir, bir tane daha.
Çok güzel. Niye girmedi? İnternet de full. Aa, oyun attı. Hah. Şimdi bir yıldız buzru. Şurada zırhlı tapınak var. iki yüz taş verecek. Oraya gelmem lazım ama. Bol şans. Şöyle domuz binici. İskelet ordusu varsa da yokmuş. Kraliyet devi oynuyor. Alev topu. Buz golemi. Top. Ne oynuyor bu? Kraliyet devi değil. Vurur mu? Vursa da bir şey olmaz. Bir tane vursun. Ki vurdu ya şaka. Domuz binici. İskelet ordusu var mı? Hayır. Bu adam anti bize. Arkadan silahşör. Saldırsak o felaket kulesi geçirmez bize. Alev topu. Onun da yıldırımı varmış. Elinde felaket kulesi yok, o yüzden basalım. Vurur ki o. Silahşörü korudum. Ama çok iksir harcadık. Adam saldırırsa sıkıntı. O korumalara buz golemi. Çünkü üstüne ha, saldırmamıza izin vermedi. Ama yine de basalım. Şöyle buzru.
Kapanma ya. Domuz binici. Avcı evrim ya. Aynen şuna iskelet. Hayır. Sağ. Hemen domuz binici. Oha ama ya. Büyülü okçu. Ne? Kartlarımız bayağı birikti. Hayır. İskelet. Hadi. Hadi evrimli iskelet. Yapıştı. Yapıştı. Hayır. Çok fena gelecek. Ha, yes. Yes be. İyi oyundu. <laughs> Kaç fark? Kaç fark? iki yüz yirmi yedi. Gerçekten inanılmaz. Okçular güzel.
Arkadaşlar bu da son maçımız. Eğer yenersek. Hadi yenelim ya. Şu taşı almak istiyorum. Bol şans. Başlayalım arkadan. Arkadan diyecektim, önden başladık yanlışlıkla. Silahşör. Yıldırım basarsa iksiri çok az. Gir ya. Evrimli iskelet, sana güveniyorum. Evrimli iskelete en çok güvendiğim domuz binici, silahşör hatta. Bir de buz golem. Megası var, onu biliyoruz. Ama binici basalım, bir şey olmaz. İkisi, zaten bassa da sıkıntı değil. Basma, basmaz yani köprüden böyle mega. Yani o kadar da kötü oyuncu değildir herhalde. Tamam, onda aktivasyon yapacaktım da. Ölüyor mu? Ölmüyor. Onlar çok vuracak. Onlar çok vurdu ya. Ama çok iksiri bayağı az. Tomruk. Uy! Ben bilmiyordum ha burada çetesi olduğunu. İki tane vurdu. Az ama. Fişekçi ölmüş. Nasıl ya? Ya bu nasıl bir şey lan bu? Nasıl bir şey oğlum bu?
Ya şu altın şövalye vallahi beni delirtecek ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.